Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Hıdırellez hakkında e, birazcık e, sohbet etmek amaçlı açtım. Bazı batıl inançlarımız Türk halkı olarak. Ya gerçi bunlara batıl inançlar diyoruz ama oldu, olduğunu düşünüp de yapıyoruz ve e, olmasını bekliyoruz. Belki de olmasını beklediğimiz için oluyor bazı şeyler. E, bu konuda çok böyle bir e, yorum yapıp üstüme insanların kötü e, sözler söylemesini istemiyorum. Çünkü çok bilgili değilim. Sadece nacizane kendi hakkım, hani kendi fikrimce e, bu konuda fikir alışverişi yapmak istediğim için bir video almaya karar verdim. Hıdırellez kutlaması neden yapılır? Ee, Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın yeryüzünde buluştukları anın kutlamasıdır. Ee, bazı inanışlara göre çok fazla fikir atılmış Hıdrellez'le ilgili ortaya. Bazı inanışlarla, e, inanışlara göre Mezopotamya ve Anadolu kültürüne ait olduğu söyleniyor. Bazısı da eski Türklere ait olduğu söyleniyor. Ama her neye söylenirse söylensin sonuç itibariyle kıştan çıkıp yaza girmeyi kutluyor gibi bir şeyiz. Sonuçta Mayıs'ın başında kutlanıyor. Havalar artık ısınmaya başlıyor. İnsana enerji veren bir dönemdeyiz. E, bu da hani bizim ayrı bir kutlama yapmamız için yeterli gibi bir sebep. Hıdrellez'de yapılan bazı ritüeller var. E, bu ritüellerden birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela arkamda gördüğünüz gül. Ee, birçok insan Hıdrellez'de gülün dibine ya işte taşlarla resim çizer ya e, kağıda resim çizer, e, kırmızı bir kesenin içinde ya da kırmızı kurdeleyle gül dallarını asar. E, ve bunu genelde sabah saat, yani gece saatlerinde yapıyorlar. Ben de yaptım. <laughs> Gece saatlerinde yapılıyor. Sabah kimse görmeden, yani sabah daha aydınlanmadan, hava aydınlanmadan gül dalının altından geri almak gerekiyor. Ee, orada bırakılmıyor. Ha bazıları da var, toprağa gömüyor. Gülün altındaki toprağa gömüyor isteklerini. Tabii o zaman almak gerekmiyor ama asılan dileği kimse görmesin diye eğer dalına asıyorsanız veya altına resim çizdiyseniz alınması gerekiyor. Ee, Tabii bu benim gözlemlediğim, yani çevremden, yakın ailemden, işte arkadaşlarımdan vesaireden gözlemlediğim şey olarak söylüyorum. Bunun yanı sıra genelde çok insanın bilmediği başka bir ritüel daha var. Hıdırellez günü yedi ayrı karınca yuvasından yedi tane ayrı toprak alıp yedi tane karınca duasını kağıda yazarak o toprağı kağıdın içine koyup bir tane de bozuk para koyarak onu güzelce böyle bantlayıp cüzdanınıza koyarsanız o sene içerisinde cüzdanınızda hiçbir şekilde para eksik olmuyor. Hani tabii ki zenginlik getireceğini <laughs> söylemiyorum. Böyle bir vaadim yok. Ee, ama gerçekten e, ben kendim denemiştim. O zamanlar çalışmıyordum. İşsizdim. Ee, ve o sene işsiz olmama rağmen cüzdanımdan hiç para eksik olmadı diyebilirim. Ee, üçüncü ritüelde e, bazıları da şey yapıyor. Evdeki e, iki tane, üç tane bütün baklagillerden alıp işte bir e, tabağın içinde doldurup Hıdırellez günü e, çatısına döküyor ki evim bolluk bereket olsun. Hani bollukla bereketle geçsin bu sene. E, evimin hani kısmetin nimeti artsın falan diye yapılan bir şey. Artı e, Hıdırellez günü sabahı nişanlı çiftlerde e, erkek tarafı kız tarafının evine koç gönderirmiş. E, ve Hıdırellez günü beraber keserler, hep beraber yerlermiş. Bir gün öncesinden gönderiyormuş, pardon. E, Hıdırellez günü de hep beraber kesip yerlermiş. İşte bolluk bereket içinde geçsin evlilikleri diye yapılan bir ritüelmiş. E, bazı başka bir ritüel daha var. İşte sabahları açarlarmış kapılarını, pencerelerini erken saatte evime bolluk bereket gelsin, işte e, şey olsun gibilerinden. Ve sabahları kızlarını uyandırırlarmış. Bir e, düzgün güzel nasip bulsun diye. Bu ayrı bir ritüel. <laughs> ritüel. Yani aslında ritüellere gelirsek yani insanların olmasını istediği şeyler diyebiliriz daha çok. Yani olmasını ümit ettikleri, olmasını istedikleri şeylere ritüel diyoruz ama e, tabii olur olmaz herkesin de olduğunu düşünmüyorum. Bunları yaparsanız yüzde yüz koca bulursunuz ya da yüzde yüz zengin olursunuz. Cebinizde sürekli paranız olur. İşte gülün altına koyduğun dilek kesinlikle olacak gibi şeyler söyleyemiyorum. Sonuç itibariyle bunlar bizim inanmak istediğimiz şeyler. İnanmak istediğimiz şeyler olduğu için e, ya tutarsa diyebiliriz. E, bir yerde başka bir şey daha okumuştum. İnsanlar e, zaten bu baharın müjdecisi gibi ya Hıdırellez. İnsanlar Hıdırellez günü e, tarlalara, işte e, dağlara, bayırlara giderlermiş. E, toprağa basınca Hızır, Hızır Aleyhisselam'ın bereketi üstlerinde olsun diye yapılan bir şeymiş. Genelde zaten biliyorsunuz Hıdırellez e, böyle dağlık alanlarda, yeşillik alanlarda büyük kutlamalarla kutlanıyor. E, belki bu ritüelde e, gerçek olabilir. Bir şey diyemiyorum ama ne olursa olsun her şeyden ötesi insana bir umut, neşe ve güzel enerji, pozitif enerji veren bir şey olduğu kesin. Şu arkamda gördüğünüz gülü bu ritüelleri gerçekleştirmek için bugün gidip seradan aldım. Çünkü bahçemde e, birçok çiçek almıştım. E, ben çiçek videomu editleyemedim çok uzun bir video olduğu için. Hala editlemekle uğraşıyorum. E, çok da aslında uğraşıyorum da denmez. Birazcık tembellik yaptım sanırım. E, gülü işte e, almamıştım bahçeye. Yani karanfil aldım, melisa aldım. İşte ne bileyim minimum bir sürü şey aldım. <laughs> Marul, maydanoz vesaire her şeyi aldım. Ama gül almamıştım. Ses için özür dilerim.
Sana yeter, bana yok.
<laughs> Tekrardan kusura bakmayın. Ee, Gül almamıştım. E, yarın Hıdırellez, ben neyin altına dilek dileyeceğim deyip koştur koştur gidip kendime bir tane gül aldım. E, bu gülün altına bu akşam, yani yarın akşam, videoyu ben bir gün öncesinden çektiğim için yarın akşam e, bu gülün altına ben de dileğimi dileyip koyacağım. Olursa yani ya tutarsa bakalım. Sizin de e, Hıdırellez'le alakalı fikirlerinizi, yaşadığınız şeyleri yorumlarda paylaşırsanız, benimle iletişime geçerseniz, birlikte en azından daha farklı, belki benim bilmediğim, bu ritüeller hakkında bilmediğim, duymadığım şeyler vardır. Onları yazarsanız, e, en azından konuşabileceğimiz ortak konular olursa çok sevinirim. Çünkü e, öğrenmeye açık olmamız gerekiyor. Ben şimdi bunları biliyorum. Yani ol, olacağına kesinlikle dediğim gibi hani bir şey söylemiyorum olur olmaz diye ama yani e, sonuçta kulaktan dolma da olsa hani e, batıl, çoğu insan için batıl inanç diye de geç, geçmiş olsa bunlar e, uygulanan şeyler ve benim bildiğim şeyler. Belki sizin bildiğiniz de çok farklı şey vardır. Mesela ben bu karınca yuvasını söylediğim zaman genelde insanlar aa ben hiç duymadım, aa öyle bir şey mi yapılıyormuş, dur ben de deneyeyim falan diyorlar. Ee, ama belki benim de bilmediğim, sizin öyle bildiğiniz değişik şeyler olabilir diye düşünüyorum. Videolarımı beğeniyor musunuz bilmiyorum. Çok yeni olduğum için çok heyecanlı oluyorum. Ee, bunu affedeceğinizi düşünüyorum. Editleme konusunda daha e, hiç iyi değilim. E, profesyonel <laughs> hiç değilim zaten. E, editleme konusunu birazcık geliştirmem lazım. Geliştirdiğim zaman şu arka seslerden ve e, yaptığım şeylerde anlık hani hoşunuza gidecek efektlerden falan yararlanabilirim diye düşünüyorum. Ama onlar için birazcık daha e, zaman geçirmem lazım büyük ihtimalle. E, şu arka sesleri ben birazcık öğrenene kadar e, edit olayını e, maruz görürseniz sevinirim. Bahçede çekmek istedim, gül ağacıyla beraber çekeyim diye. Ondan dolayı evde çekmek istemedim videoyu. Hem dışarıda olmak da biliyorsunuz korona günleri ne kadar olursa olsun artık ruhumuz daraldı evin içinde. Dışarı çıkamıyoruz. Sürekli sokağa çıkma yasağı geliyor. E, dışarı zaten çıksak hiçbir yer açık değil. Gidebileceğimiz bir yer yok vesaire yok. Benim bir de küçük bir kızım var. Daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Ee, kızın sokağa çıkması yasak. Onu evde bırakıp tek başıma çıkamayacağım için mecburiyetten bunu aldık. Yani videoyu da evin içinde çekip kendimi daha çok bunaltmak istemedim. Ee, ama ne yazık ki işte komşu sesleri, sokak sesleri, araba sesleri oluyor. Maruz göreceğinizi düşünüyorum. Ee, daha bundan sonra canlı olmaya çalışacağım çektiğim videolarla. Sizle daha böyle e, sohbetlere, muhabbetlere katılmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, umarım Hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Ben kendimi tanıtmadım. Tanıtan bir video e, atmadım. E, ilerleyen günlerde kendimi tanıtan, kendimle alakalı bir video da atmayı düşünüyorum. Ama şimdi daha hani böyle video çekmeye başladım ama ben kimim diye başlamak istemedim. E, ben kimim? Sıradan bir insanım yani sonuç itibariyle. Ondan dolayı çok saçma olacağını düşündüm. Ben kimim videosuyla başlamanın. Direkt hani böyle yaptığım şeylerle başlamak istedim. Zamanla ben kimim onu da e, videosunu çekeceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve lütfen yukarıdaki zil işaretine basarak video paylaştığım zaman size bildirim gelmesini sağlayın. Umarım bu Hıdırellez'den sonraki işte yıl herkese bolluk, bereket, huzur, mutluluk, sağlık hepsini birden getirir. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.